Ha geliyor valla. Aha da geliyor. Aa. Bırak bırak dostum bırak. Vay be. Lan bir tane koydu, otuz dört oldu hemen. Devam devam. Helal. dört beş tane aldı. Şimdi iki, iki tane aldı. Bırak bırak. Herkese merhaba arkadaşlar. E T S ikide bir elli yedi Open Beta çıktı. Ve bugün arkadaşlar yeni Scania aracımızla e, ve ilk defa şöyle animasyonlu bir yüklemeyle karşınızda olacağım. Hiç denemedim. İlk defa deneyeceğim. Bakalım arkadaşlar olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Bu arada Snowymoon grafik modumuzda bir elli yediye güncellendi. Şu an zaten bakın yağmurdan belli oluyor, yerler mükemmel gözüküyor. Hemen arkadaşlar aracımı geri alacağım yükleme yerine ve bakalım olacak mı göreceğiz şimdi. Hemen başlayalım. Şöyle bir kamerayı ikiye alayım buradan. Çalıştıralım aracımızı. Hadi bakalım. Şu muhtemelen şu makine bize yüklemeyi arkadaşlar yapacak diye düşünüyorum. Abi bu Snowy de başka bir renk katıyor yana ya. Baksana şuraya ya. Aracın içinden tabi birazdan arkadaşlar görüntü alacağız. Ben şuraya bir yaklaşayım. Şöyle yavaş yavaş. Ah bir de yaklaşabilsek. Dur dur. Bir dakika durun bir. Heyecanlandım ya. Heyecan üstünde heyecan. Bakalım nasıl olacak. Evet. Aa, bu renk niye lan böyle oldu? Bir tuhaf oldu. Yükleme ilerlemesi. Ha geliyor valla. Aha da geliyor. Aa. Bırak bırak dostum bırak. Vay be. Lan bir tane koydu, otuz dört oldu hemen. Devam devam.
Helal. dört beş tane aldı. Şimdi iki, iki tane aldı. Bırak bırak. Dur lan dur. Heh. Abi işte bu ya. Bak. Ne güzel abi. Bekliyorsun. Adam sana dolduruyor. Yüklemeyi yapıyor abi. Oo, müthiş oldu ya. Bir tane daha koyacaksın galiba. Bitti mi lan? Yok, devam ediyor hala var. Bir yandan yağmur, bir yandan yükleme. Ha bitti. Tamam, bu kadar. Eyvallah. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ilk defa animasyonlu bir yükleme yaptık. Ve e, boruları arkadaşımız bizim dosyamıza yüklemiş oldu. Şimdi e, yolumuz uzun ama ben tabii kısa bir yol gideceğim. Fazla gitmeyeceğim. Hemen bir elli yedi beta sürümündeyiz dediğim gibi. Artık yavaş yavaş çıkalım yolumuza. Haydi bakalım. Evet, bunu da arkadaşlar görmüş olduk. Muhtemelen işte böyle tomruk, boru yüklenebilecek artık. Bakın aracımız da Scania. Dediğim gibi bir kez daha Snowymoon e, modu kullananlar bir elli yediye güncellendi artık. E, ayrıca pazar günleri ücretsiz. Benim şu an gerçi ücretli ama şimdi arkadaşlar ufak bir yol yapalım. Çünkü bayağı uzun bir yol aslında ama biz de bu kadar gidemeyiz. Ee, buradan bakalım bir. Of, üç bin kilometreye yakın abi. Şöyle biraz gidelim. Bu arada hepsi üste geldi böyle. Şimdi bir dakika. Buradan geçeceğiz de. Yağmur durdu mu ya? Dur, biraz daha yağmur yağsın abi böyle.
Öyle. Evet, bir elli yedi Open Beta gördüğünüz gibi arkadaşlar. Güncellemesi geldi. Ya hatta dün akşam, yani önceki akşam yayını yapmıştık. İskandinavya'daki yollar değişmiş. İşte Scania gördüğünüz gibi e, yedi yüz yetmiş ile yedi yüz otuz mu ne? Pardon, ya yedi yüz yetmiş galiba. E, geldi. Hem R hem S olmak üzere. Ayrıca bakın şöyle ben dashboard'u bir değiştireyim ben şöyle. Görüyorsunuz. Şöyle. Lan daldık yine. Daldık yine buradan da. Yolda araba ne geçmiyor abi? Bir dakika, trafiği yapabiliriz. Hepsi üste geldiği için. Aynen. Şöyle hemen. Evet, animasyonlu yükümüzü artık alabiliyoruz. Aracım Scania R yedi yüz yetmiş görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir yer gezelim. Müsait bir yerde bırakırız. Burası neresiydi? Ee, Yunanistan. Şu an Selanik'teyiz. Bu şehirden bir şey istedik bir önce. Devamlı kırmızı yanıyor. Bu arada bir kez daha söyleyeyim arkadaşlar. Snowy'nin ben şu anda ücretli modunu kullanıyorum ama pazar günleri denemek isteyenler ücretsiz kullanabilir. Bunun hakkında gerekli zaten videoları yapmıştık biz kanalda. Ne kadar kırmızı yanıyor arkadaş ya. Nasıl yapılır, nasıl kurulur hepsi kanalımızda mevcut. Snowymoon ayarları falan.
Ha, şu anda herhangi bir tabi mod yok. Yani mod yok derken grafik, başka grafik modu yok. Tamamen sadece S C S'nin kendi grafiği ve Snowymoon. Şimdi isterdim ki yani yakın mesafe olsun. Acaba yüklemeden başka boşaltma da var mı? Onu tam bilmiyorum. Onu da artık bir canlı yayında e, gösteririz. Şimdi sıfırdan gitsem olmaz. Yani çok uzun mesafe çünkü. üç bin kilometre. Onu mutlaka bir canlı yayında arkadaşlar gösteririz. Yani yükleme var mı da boşaltma var mı bilmiyorum. Onun hakkında bilgim yok. Belki de yoktur. Normalde İskandinavya'da aslında yapacaktım da orada e, bir türlü böyle yükleme yapılacak bir yer bulamadık. Hatta iki saatten beri arıyorum yani, yok. Belki zamanla öyle gelir ama yere şu an için çoğu yerde yok herhalde. Araç bu. Hem S hem R'da olabiliyor. Yayında biz R kullanmıştık. Bugün S kullandık. Pardon, bugün de var. Bugün de R kullandık. Aynen. Yine aynı araçla devam ediyoruz. Ee, işte dorsemiz ve animasyonlu yük. Ayrıca bu arada bir dorsemizin de böyle e, süspansiyonu aşağı yukarı kalkıyor. Ona da hatta bir tuş atamıştım. Birazdan gösteririm eğer bu dorsede oluyorsa eğer. Onu da gösteririz. Artık yağmur da bitsin. Tamam, daha fazla. Zaten birazdan bırakacağım bir yerde. Hani amacımız sadece böyle bir yüklemeyi göstermek oldu. Ben de ilk defa zaten yaptım.
Evet, şu beyaz yolları hiç sevmiyorum bu arada ya. E, dur dur. Ne yaptı ya bu? Ne yapıyor şimdi bu? Hayırdır? Yapay zeka beni yayınlarda buluyor ama en azından videoda bulmasın. İnan ki çok gerizekalı bir yapay, yapay zeka bu. Yani E T S'nin. Önümde kaldı arkadaş ya. Önümde kaldı ya. Abi neyi bekliyorsun? Tam da orada kaldın yani böyle. Bak şimdi gidiyor. Seni aptal mahlukat. Önün zaten boştu. Arkadan beş bin tane araç geldi. Sen bekliyorsun ya. Hadi bakalım. Yağmur da azaldı. Buradan böyle bir giriş yapalım. Ah be, sağdan girseydik keşke ama orada yol var mı acaba? Park yerine gitmem lazım da. Yani kısa bir video oldu. Uzun videosu yine gelecek tabii ki de. Buradan ben sağa girsem ne olur abi? Gelen giden var mı? Yok. Ha, tamam. Şurada müsait bir yere bırakalım ya. Şöyle çöplerin yanına manına. Evet arkadaşlar, bir elli yedi Open Beta, açık beta çıkmıştı. E, yayınını yapmıştık. Bugün de animasyonlu yüklemeyi göstermek için sizlere bu videoyu yaptım arkadaşlar. Scania aracımızla, yeni aracımızla karşınızda oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Yine bir elli yedide açık beta'da, e, videolarımız arkadaşlar olacak. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Bay bay.